Selam arkadaşım, bir tane polinom sorusu çözeceğiz. Px polinomu veriliyor. P2x artı 3 polinomunun sabit terimi 4 olduğuna göre a kaçtır diyor. Arkadaşlar hangi polinomun sabit terimi soruluyorsa o polinomda x yerine 0 yazacağız. Bunun sorulduğu için burada x yerine 0'ı yazacağız. Peki ne oldu parantez içindeki ifade? 2 kere 0 0 artı 3'ten P3 oldu. P3'ün bize 4 olduğu söylenmiş bakın soruda. Şimdi yukarıdaki verilen polinom Px polinom olduğu için bizim elimizde de P3 olduğu için burada x gördüğüm yerlere 3'ü yazacağım. 3'ün küpü 27, 2 ile çarptım 54, eksi 3'ün karesi 9, 3 ile çarptım 27 artı 3a eksi 2. Bunun sonucunun 4 olduğu verilmiş. Buradan 27, 25 geldi. 25 artı 3a 4 ise 25'i eksi 25 olarak karşıya gönderdim. Eksi 21 oldu. Her iki tarafı 3'e böldüğümde a eksi 7'dir. Cevabımız A olacak.